Neler oluyor burada Rüzgar?
Savaş yapıyorum.
Dev dinozor robot kahramanlara karşı mı? Karma karışık bir kahraman dizimi. <laughs> Bakalım dinozorun ilerlemeye devam edecek mi? Aha, geliyor. Diğerleri yardıma gelmiyor mu Rüzgar?
Diğerleri burada. Birisi burada ateş ediyor, birisi buradan. Bunlar öyle
Hangileri ateş ediyor? Hey, çılgın Superman de mi yardım ediyor?
Değil mi?
Değil mi?
Gördün mü? Öldü.
Ve bir silahını kaybetti dinozor. Hala devam ediyor ama. Ve artık pes etti.
Ama içindeki pes etmedi.
Dinozor için. Aha.
Hadi böyle.
Bir karakter daha mı var içinde?
Aha, o kullanıyor zaten.
Aa, bu bir robot o zaman.
Ama yine de kendi başına da çalış, çalışabiliyor içinden çıkınca.
Aa, adamsız da mı çalışıyor?
Ah. Dur şu.
Çıkmayan bir adam yardımcı olayım mı? Ha, oldu mu?
Şimdi çıktı. Acemi'nin güzel parkı.
Ha, bu da kahraman gibi.
Ben pes etmedim.
Bir bakayım karakterine.
Ben pes etmedim.
Küçücükmüş. Onları yenebilecek mi? Küçücükmüş. Aha.
O zaman kazandık. Bu benim işim değil. Buraya gelince nasıl hepsi şey yapacaktı, saldıracaktı arkadaşlar.
Hı.
Ters mi takıyorum?
Bilmiyorum ki.
Ya dur.
Öyle kaydırmalı değil sanki. Önce üstten takacağım.
Sen kaydırmalı yapıyorsun.
Yo, ben kaydırmalı yapmıyorum. Bakayım mı ben?
Merhaba.
<laughs> Sanırım yaptım.
Sen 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 merhaba.
Onu takarsan çıkar ama söyleyeyim. Heh.
Sünger Bob. Bu odamda açına arkadaşım. Seni bir dakika görmeyeceğim.
Ne?
Seni bir dakika görmeyeceğim. Bir dakika daha tehlikeye geleceğim. Tamam mı? Kusmuklu adam. <laughs> Kaslarımla dev olacağım. Kendimi Kung Fu Panda hipnotize edeceğim. <laughs> Ah.
Ne oldu? <laughs>
İçini açınca direkt. Aa, onun böyle bir özelliği var.
Ha. Remix. Dans et bari. Rüzgar, en sevdiğin şarkıcı kim?
Michael Jackson.
Kim?
Michael
Sonra?
Beatles.
Beatles mı?
Hı.
Sonra? Kim?
Elvis.
Elvis. Sonra?
Queen. Niye?
<laughs> Onu ikinci sayacaksın diye düşünmüştüm Michael'dan sonra.
Aa, evet öyle.
Hmm.
Beatles aa, üçüncü.
Üçüncü. Benim en sevdiğim kim?
Uf, Allah'ım. Arkadaşlar siz de böyle hayal gücünüzü geliştirebilirsiniz. Ve süper kahraman oyunu hı, oynayabilirsiniz. Yine videoda görüşürüz. Disco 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 görüşürüz.